Ee, öncelikle aramızda bulunan beş, altı, yedi, on dört, yirmi nolu meslek komiteleri. Yani bunlar bizim inşaat taahhüt e, firmalarımızın e, N A C E kodları sebebiyle içinde bulunduğu e, komitelerin rakamlarını saydım size. E, maalesef ki e, iki bin on sekiz yılında Antakya Şehir Kulübü'nde bir araya gelmiştik. Gene buna benzer bir gündemle Hatay İnşaatçılar Derneği yani İNDER ve meslek komiteleriyle ortak bir basın toplantısı yapmıştık. O günkü serzenişimizi ve çığlığımıza itibar edildi ve e, istediğimize hepsi olmasa bile yakın e, bir kararname çıktı. Ve buradaki belki de e, temsil ettiğimiz birçok arkadaşımız o çıkan kararname sayesinde iki bin on sekiz yılında iflastan veya işi bırakmaktan veya telafisi mümkün olmayan zararlardan kurtulmuş oldu. Ee, üzülerek belirteyim ki şimdi buna benzer bir gündemle bir araya gelme zorunluluğumuz doğmuştur. Ee, ister kabul edin, ister etmeyin, hem Covid dünyada bir global kriz, hem de ülkemizde e, ciddi anlamda süren kriz var. Bu krizi nereden izleyebiliyoruz? Ee, döviz fiyatlarındaki hareketlilikten ve e, Merkez Bankası'nın henüz bir fiyat istikrarı sağlayamamasından dolayı e, kamuya iş yapan, yani yanlış anlaşılmasın, tabii Antakya Ticaret Sanayi Odası'nda kamuya iş yapan birçok müteahhit var. Müteahhit deyince hemen şey algılanıyor. Yani inşaat müteahhiti algılanıyor. Ee, evet, burada masanın etrafındaki arkadaşlar şu an inşaat müteahhiti ama birkaç gün sonra e, değişik ihale, gene kamuya iş yapan değişik ihale gruplarıyla da müşterek e, toplantılar yapacağız ve basın açıklamasında bulunacağız. Ee, şimdi e, bana göre ekonomide olağanüstü şartlar söz konusu.
Ee, bunu da döviz fiyatlarından görüyoruz. Döviz fiyatlarındaki hareketlik maalesef birçok konuda ithalata bağlı olan ekonomimizi çok olumsuz etkiliyor. Ama şimdi size şöyle çarpıcı bir rakam vereceğim. Yani ben de çok şaşırdım. Ee, emtia fiyatları. Emtia fiyatlarında yani bir inşaatın meydana gelebilmesi için e, ihtiyaç duyulan binlerce kalem var arkadaşlar. E, tabii ana kalemler işte demir, çimento, bunlar artıyor zaten ama yani e, dekorasyona yönelik, e, iç dekorasyona yönelik e, ihale şartnamelerine konan e, binlerce buradaki müteahhit arkadaşların tedariğini yapıp uygulamasını yapmakla mükellef olduğu kalem var. Mesela bir kalem söyleyeyim. Son dört ayda alçıpan levhası, bu yukarıda gördüğünüz, on bir liradan elli beş liraya çıkmış durumda.
Beş kat.
Yani beş kat, beş buçuk kat bir artış. Yani bu bir felaket. Ee, neden felaket? Görüyoruz mesela Hatay Valiliği geçtiğimiz günlerde e, Hatay Emniyeti ile ilgili bir iki ihale çağrısına çıktı. YUKOP galiba. E, sıfır katılım oldu. Yani müteahhitler gidip oraya talip olmak değil, teklif dahi atmadı. Bu da nedir? Ülkemizin e, büyümesi, gelişmekte olan ekonominin önünde en büyük engel. İnşaat sektörünün gerekliliğini tartışamayız. Ee, evet, burada büyük yılların emeğiyle, dişiyle, tırnağıyla bir yere gelmeye çalışan e, inşaat taahhüt firmalarıyla birlikteyiz. Şimdi bu arkadaşları korumak zorundayız. Çünkü bu arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Merkez Bankası'na ve para politikalarına güvenerek e, ülkemizin ihtiyaç duyduğu kamu ihalelerine talip olmuş ve yüzde on, yirmi, otuz, kırk kırımdan iş almış durumdalar. Ee, şimdi bu olağan dışı şartlarda biz bu arkadaşları yüzüstü bırakırsak ülkemizde ciddi sayıda iflaslar ve ciddi anlamda işsizlikle mücadele etme zorunda kalırız. Onun için e, hiç vakit kaybetmeden tasfiye tasfiyeden öne artık şeyi alıyoruz, fiyat farkı. Çünkü bu olağan dışı bir e, Emtiadaki şey, yani neredeyse bir, bir savaş anında bile olmayacak fiyat farklarıyla buradaki müteahhit arkadaşlar mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Ee, ben bu konuda bir kez daha Sayın başta Cumhurbaşkanımızı, Maliye Bakanımızın, Hazine Bakanımızın ve tabii yerel bazda da yerel milletvekillerimizin hepsini göreve davet ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi beşinci Meslek Komitesi Başkanımız, aynı zamanda Hatay İnşaatçılar Derneği Başkanı Sayın Cemil Gündüz size bir basın bülteni okuyacak. Daha sonra soru sormak isterseniz onlara cevap vereceğiz. Teşrifleriniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Başkanım, değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. iki bin on sekiz Ağustos ayında beklen, beklenmedik şekilde başlayan piyasa fiyat artışları doğal olarak inşaat malzemelerine de yansımış. Bu durumdan kamuda iş yapan sektör temsilcileri de oldukça olumsuz etkilenmiştir. Kamu müteahhitlerinin imalat girdileri öngörülemeyecek şekilde artmış ve şantiyelerimiz durma noktasına gelmiştir. Bu sebeple meydana gelen sıkıntıların giderilmesi için on sekiz Ocak iki bin on dokuz tarihinde tasfiye kararnamesi yayınlanmış, zarar gören sektör tem-, temsilcileri bir nebze de olsa rahat nefes alabilmişti. iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısından sonra dövize bağlı kur artışlarından kaynaklı yapı malzemelerinde yüzde yüze yaklaşan artışlar sektörü zor durumda bırakmış, kamuda anahtar teslimi işlerin tamamı yavaşlamıştır. iki bin yirmi bir Kasım ayından bu yana ihaleye çıkan işlerin büyük kısmına teklif veren firma olmamıştır. iki bin yirmi bir yılı birim fiyatları piyasa fiyatlarının yüzde yüz altında kalmıştır. Tefe tüfe ile verilen fiyat farkları da piyasa fiyatlarına ulaşamamıştır. Kamuda iş yapan müteahhitlerin iflas etmemeleri ve kamu projelerinin yarım kalmaması için ivedilikle fiyat farkları ile koşulsuz tasfiye hakkının verilmesi gerekmektedir. Fiyat farkı ve koşulsuz tasfiye hakkının verilmemesi halinde çok ciddi kayıplar olabileceği gibi yarım kalan projelerin mevcut maliyetlerinin iki katına biteceği, müteahhitlerin ve kamunun çok büyük oranda zarar göreceği kaçınılmazdır.
İnşaat sektörü, sektörü oluşturduğu katma değerin yanı sıra yaklaşık iki milyon kişiye yarattığı istihdam ve iki yüz elli sek- alt sektöre oluşturduğu taleple ekonomimizi yakından ilgilendirmesine rağmen son yıllarda yalnız bırakılmış, çaresiz bir duruma düşürülmüş ve adeta sektörden vazgeçilmiştir. Bizler oda temsilcileri olarak iki yıl sonra tekrar yeniden şartsız tasfiye ve kayda değer fiyat farkı istiyor ve yaşamakta olduğumuz sorunun bir an önce çözüme kavuşturulmasını bekliyoruz. Sektörümüz adına konunun takipçisi olma, olmayı sürdürüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Cemil Bey, açıklamanız için teşekkür ederim. Arkadaşlar, sorusu olan var mı? Yoksa son bir kelimeyle e, bir ek not bildirmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Bu emtia artışları, yani dövizin çok üzerinde artan emtiaların, e, demin bir toplantı yaptık. E, haklıdır, ülkemiz ihracat e, yapma zorunluluğumuz var ve ülkeye döviz getirme zorunluluğumuz var. Hepimizin zorunluluğu bu. Ancak e, iç piyasanın da dinamikleri var arkadaşlar. E, iç piyasanın e, ihtiyacı olan e, emtia kalemlerinde e, kota uygulanmasını da talep ediyoruz. Yani e, ülkemizde üretim yapan e, bir firmanın e, belli miktarda iç piyasaya mal satma mecburiyeti getirilmesinden yanayız. E, çünkü bazı e, kalemlerde e, para da olsa tedarik yapılamadığı e, ve çok işte astronomik fiyat farklarını, mesela alçıpanda dediğim gibi on bir liradan elli beş liraya, ne bileyim seramikte e, aşırı fiyat artışlarının e, bir sebebinin de e, yurt dışına satışlar olduğu. Tabii ki bu serbest ekonomide insanlar üretecek ve hedeflerin ihracat olması lazım ama e, işte gördüğünüz gibi kamuda ihtiyacı olduğu okul, e, ne bileyim e, emniyet müdürlüğü, hastane gibi ihaleleri yapacak. Yani hayat durmayacak. E, ülke nüfusu artıyor. E, E, bunlara bir kota uygulanmazsa e, demin Cemil Bey'in bahsettiği gibi e, bu işleri yapacak devlet müteahhit bulamayacak duruma gelir. Bu da bir e, kronik kalıcı problem haline dönüşürse ülke ekonomimiz daha fazla zarar görür diye düşünüyoruz. Onun için ben şu an e, kalem belirtmeden e, bu konuya e, dikkat çekiyorum. E, ülkenin e, gelişmesi için ve hayatiyetini sürdürmesi için gerekli olan ülkemizde üretilen ham maddeler. Mesela e, mobilya sektöründe bir ara M D F ihracatına böyle bir kısıtlama getirilmişti. Bu tür kısıtlamalar maalesef e, böyle olağanüstü günlerde bunlara ihtiyaç duymaktayız. Teşekkür ederim.